Transformation yapacağız arkadaşlar. Bu e, imkansızlıklardan dolayı oluşturduğumuz kırk iki derecelik küvet. Bunu heat shock yapacağız e, hücrelerimize, kompetent bakterilerimizi. Gel buraya. Şimdi bunlar kompetent bakterilerimiz D H beş alfa kullanacağımız E. coli strain'i ve T A P ten bizim denemek istediğimiz ayrı bir bakteri strain'i. Biz bunlara denemek istediğimiz bir plazmidli P U C on dokuza transformation yapacağız. Bunları eksi seksenden çıkarttık. Buzun üstünde avucumuzda biraz ısıtarak çözdük. on dakika buzun üstünde inkübasyonu var. Şimdi on dakika bekliyorlar. O sırada biz de waterbed'i hazırlıyoruz ki hemen koyabilelim. Hı? Şimdi daha efficient bir transformation yapabilmek için, hücrelerimizin transformation efficiency'sini artırabilmek için, e, bu transformation tüplerini kullanıyoruz. Bunlar pre-chill tüpler. Eksi yirmiye koyduk deneyden bir on beş yirmi dakika önce. Şimdi bunları aktarıyoruz. Yine önceden soğutulmuş pipet ucumuzla aktardık. Şunun içinde kalanı da alayım. Boş Eppendorf'a atabiliriz. Şimdi iki çeşit hücre şeyimiz olduğu için, cell line'ımız olduğu için label'lıyoruz ne olduğunu ki karıştırmayalım. Buzun üstüne koyuyoruz. Bunun içine birazdan plazmitimizi koyup şey yapacağız. kırk iki derecelik su banyosuna koyacağız ki şokla mis gibi o şey olsunlar. Olur öyle kazalar, pipet ucu düştü.
Öyle ha. Sürelerini değiştirmedim.
Bu esas sanırım sizlerin de labda yapacağı şey D H beş alfaları aktarıyoruz şimdi transformation tüpüne. Onları da label diyoruz. Buzun üstüne koyuyoruz. Dur, transformation tüpüne aktardığımız bakterilerin içine, e, deneme plazmitimizden iki buçuk mikrolitre kadar koyduk. Şimdi otuz dakika buzun üstünde inkübe ediyoruz. Niye iki buçuk mikrolitre koyduk? Bunu biz ayarlıyoruz. Plazmitimizin, e, elimizdeki plazmit stoğunun konsantrasyonuna göre ve bakteri hücremizin, e, hacmine göre ayarlıyoruz. Bakteri hücremizin yüzde beşini geçmemesi gerekiyor. Ve protokolümüz uyarınca da, e, elli nanogram per elli mikrolitre koyuyoruz. İkisine de ekledik. otuz dakika bekliyoruz. Birazdan şoklayacağız kendilerini.
Başladık mı? Şimdi bunları heat shock'a tabi tuttuk ve iki dakika buzun üstünde beklettik. sekiz yüz mikrolitre soak medium çekiyoruz. Besleyici bir medium. Ve bakterilerimizin üzerine ekliyoruz. Bunun ardından da otuz yedi derecelik inkübatörde kırk beş dakika bekleteceğiz.
Plazmit İngilizce gelmiş sanki.
Bu arada şunu da söyleyelim. Soak'u daha sonra kullanmak istediğimiz için soak medium'u ateşin yanında aliquotladık ki kontaminasyon kapmasın. Kendisine bir zeval gelmesin. Burada açamıyorum şu anda. Hı. Kapatalım. Bakterilerimizin büyümesi, az önce biliyorsunuz onları heat shock'ladık. İyileşmesi için otuz yedi derecelik inkübatöre koyuyoruz. Kendilerini start diyoruz. Dönüyorlar. Dönmeye başladılar. Bu onların yeterince oksijen almasını sağlıyor. Kapattık. Yavaş yavaş sıcaklığı otuz yediye de çıkıyor. otuz yediye ayarlıydı zaten. Böyle şimdi kırk beş dakika bekleyeceğiz. Şimdi kırk beş dakikadır shaking inkübatörde inkübe olan otuz yedi derecede bakterilerimizi alıyoruz, kültürümüzü. Ve şu an komple tam transform olmuş bakterilerimizin büyüdüğünü varsayıyoruz. Olmaz. Derinize yapışır, neme lazım. Ama yine de temiz olması için bizden önce çalışanlar ne yapıp bilmediğimiz için temizliyoruz. Çöpümüz. Ateşimize koyuyoruz. Ee, bunun on beş santimde ee, içine magnezyum eklenmiş soap medium'umuzdan, bizim prosedürümüz böyle gerektirdiği için iki mililitre iki mililitre on beşlik falkonlara böleceğiz. Ve içlerine e, selection yapabilmemiz için gerekli olan ampisini ekleyeceğiz. bire bin dilute edeceğiz. Yani iki mikrolitre ekleyeceğiz. Bence ben bunu göz kararı bölebilirim. Şimdi bu buz üstünde çözdüğümüz ampisillinimiz. Dediğim gibi selection yapmak için ekleyeceğiz. sıfır ikiye ayarlıyoruz pipetimizi. Acaba iki niye ayarlayamadım? Hı, ayarladım. sıfır iki mikrolitre çekeceğiz.
Ay Beyrut. Ukulele çok güzel bir alet ya.
Aa, seni bir şey daha sardırayım mı?
Bir. Şöyle bir emin oluyorum. Atmasak da olur ama yine de emin olalım.
Yavrum benim yavrum, ben ona zaten.
Tamam. Şimdi e, transform ettiğimiz bakterileri büyüme kültürüne ekleyeceğiz. Growth medium'a ekleyeceğiz. Az önce ateşin yanında ayarladığımız gibi. İkisinin içinde de S O C var. S O B var, aynı miktarda magnezyum eklenmiş. E, bu aşamadan sonra kontaminasyon olmaması için bakterilerimizin üstüne çok konuşmamamız gerekiyor ateşin başında olsak bile. O yüzden buna dikkat ederek yapacağız. Ee, hadi başlayalım. Her birine yüzer mikrolitre filtre tüp kullanarak yine kontaminasyonu engellemek amacıyla ekleyeceğim. Kapattıktan sonra şey yapabiliriz. En önemli şeylerden biri label'lamamız.
Yavrum, what the hell is this?
Neyin ne olduğunu karıştırmamak için label'a çok özen göstermek zorundayız. Şu an biz buna label. Aynısını top ten'e de yapıyoruz.
Gizliden beni kaybetmedin. Nasıl? Ya çok hayranınızım biliyorsunuz. Anlamazsın.
Burada odası biraz daha ısıttığımız dört derecede normalde saklanıyor. Ampisilin eklenmiş agar plate'lerimiz var. Burada da sadece solid ortamda büyütmüş olacağız emin olmak adına. Ee, bunun için de gerekli malzemeleri hazırlayalım.
Peki sizin bölümdekilerde var mı?
Çöpten kurtulalım. Buzlu ekebiliriz.
Hayır, şöyle, bu sadece senin probleminse bu daha Ama bu genel bir problem.
Biraz pipet var. Bu alkol.
Mesela direktörlükte falan oluyor.
Ateşe çok yakın olmamasına özen göstermemiz gerekiyor.
Niye bir sürü imkan varken niye yararlanamıyoruz?
Şimdi bunlar tamam. Yine D H beş alfa ile başlayalım. Pipetlerimiz zaten ayarlıydı.
Hmm. Bazen biraz birbirlerine dolaşmış oluyorlar. Bu alkol olduğu için ateşe çok yakın tutmuyoruz. Alkole batırıp biraz yakarak sterilize ediyoruz. Çok da uzağa götürmüyoruz tabii ateşten. Önce kapağında soğutacağız. Sonra agarın boş bir alanında deneyip bakteriyi yayacağız sonrasında. Alev almasın, malum alkol alev alabiliyor. Tekrar label'lıyoruz. Durdurabilirsin. Şimdi bu otuz yedi derecelik inkübatörümüz. Bunun içinde overnight bekleyecekler ki yarın sabah transform olmuşlar mı olmamışlar mı anlayalım. Az önce ektiğimiz e, plate'leri inkübasyon e, odasına getirdik. İnkübatörümüzün içine parafinlemeden koyuyoruz ki hava alabilsinler ve ters koyuyoruz ki e, oluşan su damlacıkları üstüne geri damlayıp kontaminasyona neden olmasın. Bunlar e, plate'lerde büyüyecek olanlardı. Bir de hatırlıyorsanız sıvı medium'a ekmiştik. Sıvı medium'a da ektiklerimizi de yine shaker'a koyacağız. Şöyle onlar da aynı şekilde kendilerine büyüyecekler. Şimdi az önce yaptığımız transformation'ın bir kısmını ektik plate'e, bir kısmını sıvı medium'a e, ek, ektik. Artan bir kısım var elimizde. Onu da nasıl dispose edeceğimizi görmek adına bir miktar çamaşır suyu koyuyoruz beaker'ımıza. Ee, biz çok solumayalım diye biraz su koyuyoruz. Biraz derişsin. Malum başında iş yapıyorsunuz. Ondan sonra transform ettiğimiz bakterileri içine döküyoruz. Bunlar da disposable elementler zaten. Bunları da atacağız. Bitti bu kadar.